Beytullah Eroğlu'nun doğuştan iki kolu yok. Genç sporcu ailesinin desteği ve yıllar süren disiplinli çalışmasıyla tüm engelleri aştı. Meksika'daki bedensel engelliler şampiyonasında elli metre kelebekte altın madalya kazandı.
Kelebek branşında esas önemli olan şey bölgedir. Bölge o salımı, salınımı yaptığı zaman kollar ve ayaklar gerçek işlevi yapabilir.
Beytullah Eroğlu günlük işlerini ayaklarıyla yapıyor. Hatta trafiğe kapalı alanda otomobil bile kullanmayı öğrenmiş.
kırk sıfır dokuzluk Avrupa Uyum Süreci maddesinde ayaktan işletmeli direksiyon maddesi var engelli araç alımında. Ehliyet başvurusu yapacağım ve ehliyetimi alacağım inşallah.
Ailesi Beytullah Eroğlu'nu altı yaşında yüzmeye yönlendirdi. İlk yıllar çok zor geçti.
Yüzmeye başladığımda yüzmeyi televizyonda dahi izlememiştim. yedi yıl boyunca zaten can simidiyle yüzdüm.
Beytullah Eroğlu ilk madalyasını on yaşında kazandı. on beş yaşında milli takıma girdi. Genç sporcu Meksika'da düzenlenen son şampiyonada kelebekte altın, sırt üstünde de bronz madalyanın sahibi oldu.
In a time of thirty-eight point three five.
yirmi iki yaşındaki genç sporcu İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde okuyor. iki bin on birde bir hesap hatası nedeniyle kendisine verilen ödülün geri istenmesine çok üzülmüş.
Memurun yaptığı hata sonucu verilen ödülü geri istediler ve ben o parayla hayatımı garanti edebilmek için ev aldım. Tekrar geri istenilen ödülü ödeyebilmem için evimi geri satmam gerekiyordu. Benden bunu talep ettiler. Lakin ben bunu yapamam. Bu parayı ödemek zorunda kalırsak İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü bunun için zaten bana tekrar bir ev verdi Mevlüt Başkanımız dün sağ olsunlar.
Beytullah Eroğlu'nun engellilere ve ailelerine de bir mesajı var.
Evlerimizden çıkalım diyorum. Bu sorunlara küserek çözüm bulamayız. Bütün engelli aileleri de çocuklarına destek versinler, inansınlar başarabileceklerini bir şeylerin.